Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay gazetecilerle iftarda bir araya geldi.
Tamam attım, Ayşe gönderdi, attım da.
Şehir merkezinde faaliyet gösteren bir kafede verilen iftar yemeğine Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Yönetim Kurulu üyeleri, Kadın Kolları, Bolu Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Bülent Velioğlu ve basın mensupları katıldı. Yemekten sonra bir konuşma yapan Adalet ve Kalkınma Partisi Bolu İl Başkanı Nurettin Doğanay, gazetecilerle birlikte çalıştıklarına dikkat çekerek kendilerinin gazetecilerle ayrılmaz bir bütün olduklarını söyledi.
Gazetecilerle siyasilerin hep bir yol kesişmesi olur. Çünkü aslında bir taraftan baktığımız zaman mesai arkadaşıyız. İyi gününde, kötü gününde basın ve siyasiler birbirlerini hep takip ederler. Evet, bizler sizler için yeri geldiği zaman iyi bir haber oluyoruz. Yeri geldiği zaman farklı bir haber oluyoruz. Aslında işin doğrusu da su. Yani bizim için güzel şeyler yazarsanız bizim hoşumuza gidiyor. Eleştirisel yazdığınız zaman belki bizler de sizlere bir şeyler söylüyoruz ama bu manada bu yolculuk devam edecek. Devam etmek zorunda. Çünkü bizler siyasiler olarak farklı bir alanda hizmet ediyoruz. Belki icra makamı olarak hizmet odak noktası olarak hizmet ediyoruz. Sizlerin de farklı bir sorumluluğu var. Bolu'da yerel manada baktığımız zaman sizler bu sorumluluğunuzu yerinize getiriyorsunuz, layıkıyla yerine getiriyorsunuz. Sizin sorumluluğunuzda bizlerin, özellikle siyasilerin yaptıklarını takip etmek, aynı zamanda kamu denetçiliği yapar pozisyonunuz var. İnşallah bu birlik ve beraberlik daim olur. Daha nice uzun yıllar Bolu'ya ve Bolu'muza hizmet etmek adına, hep beraber yol almak adına hayırlı işler yapmamıza vesile olur diyorum.